Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün Transformice'nin ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, ikinci bölümde yanında bir arkadaşımız var. Kendisi benim kuzenim olur. Adı Fırat. Ee, e, işte Fırat'la çekeceğiz bu videoyu arkadaşlar. Eğlenceli bir video olacak bence bu. Güzel olacak.
Merhaba abi.
Fırat, söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar ben olmaz mı abi ya? Benim e, videolar aralarında sıkıntım var. Ee, abi şu an oyunda benim adım Ol, Ol Commandos. Hemen söyleyeyim. Ee, arkadaşlar ben hemen söyleyeyim şunu. Ben şu an Minecraft P çek çekiyordum. Tabii ki de neyden? Tabletten. Tabletten e, çektiğim birkaç şey var. O e, onları atmadım e, şeye, YouTube'a. Sonra ya arkadaşlar sıkıntım ne çıkmış?
Evet arkadaşlar, geri geldik. Az önce bir sorun oldu değil mi Fırat? Geri geldik.
Evet abi.
Aa, yeni yere başladık.
Abi ben anlattığım yerden devam edeyim. Şu e, birkaç arkadaşımız abone olmamış. Ya abi olun ya da olmayın, ben yine de video çekeceğim ve atacağım. Yani siz izliyorsunuz. Abone ben size illa zorla ettirmiyorum. Birkaç abi arkadaşlarımız Terra filan. Cemal, bütün o şey ne abi o, o oyunların adı? Hatırlamadım ama onların hepsini ben izledim. Abone, abone de olduk. Yani sıkıntı yok. Ya birazcık bize de destek verirseniz arkadaşlar. Biraz sormayacağı biz her gün her gün her gün her gün her gün istediğiniz saatte bölüm bölüm çekeriz. Hatta e, yorumlarda e, istediğiniz e, nasıl desem. Şimdi benim bilgisayar kasıyor. Onu söyleyeyim. Diyelim sabah uyuyor.
Hadi be Kemal.
Akşama <laughs> akşama kadar arkadaşlar şey oluyor. Abi ben düştüm.
Sen düşmedin. Sen şu an yaşıyorsun, ben düştüm.
Aa, aldım ben.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Hep bir sıkıntı olur zaten. Hep, hep bir sıkıntı, hep bir sıkıntı, hep bir sıkıntı.
Abi ben konuşmayacağım. Susacağım, ben oyunumu oynuyorum. Ben konuşunca olan oluyor zaten.
<laughs>
Zaten çok hızlı konuştum, neden sinirlendirdiler ya arkadaşlar. Ben videoda atlamaya çalışmadım. Neden sinirliyim artık? Nasıl söylesem? Başka bir deyişle. Abi benim sesimi duymuyorlarsa Aras şey yap. Ee, şeyi ses mikrofon yerine şeyi bilgisayara yaklaştım da belki arkadaşlar duyar.
Bilgisayarın önünde zaten. Bilgisayara yaslanıyor şu an.
Tamam.
Klavyenin önünde, klavye şurada.
Tamam.
Şu klavye.
Tamam tamam.
Ya hadi be. Arkadaşlar şu bölüm bitsin. Yarım saattir.
Evet, sıfır dakika.
Evet, devam ediyoruz.
Arasçık, Arasçık neredesin?
Buradayım.
Aa, aa!
İyi de. Balon. Balon.
Balon, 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 ben, ben.
<clears throat> Lan lan ne oldu?
Aras balonum var.
Oyun kastı bir an.
Lan balonum var. Oğlum benim her türlü kasıyor, her zaman da kasıyor ya. Şaman abi.
Balon balon.
Şaman.
Balon yaz.
O. O. Biz affedersiniz ama yani bizde e, bize de yardım yani.
La balon balon. Balon kelimesinden ne anlıyorsun? Şaman usta.
Abi benim ismimi verdin de mi Transformice'de? Yoksa bakın arkadaşlar şu an zıplıyor. Lan abi konuşurken öldürdüler. Ne yapıyorlar? Neyse.
Arkadaşlar isterseniz bu bölümün burada sonuna varalım arkadaşlar.
İşte abi.
Üçüncü bölümü şimdi birazdan çekebiliriz.
On dakika bir şey olmaz.
Her neyse arkadaşlar. Ee, üçün, ikinci bölümden bu kadar. Üçüncü bölüm şimdi birazdan çekeriz arkadaşlar. Ee, herkese bay bay. Bu arada arkadaşlar e, sevgililer gününüz kutlu olsun.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben oyunda ya da abone olmayı. Lan sus lan sus lan bir kere. <laughs> Bize abone oldular. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.